Hepinize merhaba dostlar, ben Sibelizm. Bugün Natalya ile yargı modunu açık bıraktım. Kendisi çok oynadığım bir kahraman değil, bir maksimum iki kez falan oynamışımdır Natalya ile. Yine beraber kurcalayacağımız bir kahraman olacak.
Welcome to Arena of Valor.
Şöyle tıpış tıpış kendi bölgeme geçiyorum.
Prepare to engage.
My path
Biraz bocalayabilirim. Önümde biri var.
bones and blood.
Şunları bir temizleyeyim.
First blood!
Biraz hasar verdim ona.
Death to all who wronged me.
Hız kesti. Adamın yapabildiği tek şey bu zaten. Anca hız kesiyor. Ama iyi, sıkıntı yok. Gel buraya. Gel lan.
My path is bones and blood.
Yemiyor mu? Gel hele gel, yaklaş az. Bak bana attırdı onu, tamam mı? Zaten kullanmamı bekledi. Biraz daha hasar verdim. İyi. Bu sayede benim üçüncü de açılmış oldu. Şöyle biraz geri kaçacağım. Şuradan canı alayım.
An enemy has been defeated!
Minyonlarım geçsin önüme. Henüz kilim yok. Şöyle şunları hızlıca temizleyeyim.
Executed!
Bu arada birkaç gündür video atamıyordum arkadaşlar. İnternetle alakalı ufak sorunlarım vardı. İnşallah düzelmiştir ve bundan sonra daha sık video atarım. Oh. Şu sağ desteğe gideyim ben bizimkilere. Aslında gitmesem daha iyi ama belki ihtiyaçları vardır bana.
Oo, adamlar dışında her yere gitti. Bir de bunu taktık peşimize. Bu arada o ulti güzelmiş. Sevdim onu.
Wronged me.
Şunu alabilir miyim? Aa, şurada biri var. Bak beni görünce hemen topuk yapıyor orada. E, gel lan, cesaretin yok mu senin?
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Bayağı canını azalttım. Minnacık canı kaldı bu arada. Biraz korkak bir rakip arkadaşımız.
My path is paved with bones and blood.
Şunları temizleyeyim. Onu çekebilirdim ya. Çeksem iyiydi. Şuradan... Oğlum ne çabuk öldün lan, Allah'ın cezası.
Your team has destroyed a tower.
Şurada can vardır. Bunları önüme alayım. Üste saldıracağım direkt. İlk kuleyi alacağım.
An enemy has been defeated.
Üst diyorum. Sorry.
Double kill.
Şunu da hızlıca alın. Azıcık kulelerin canını alalım.
Look at me.
Geri kaç kızım. Geri kaç. Canım çok az. Canım çok az. Bu beni öldürür.
Executed.
I see all.
Benim üste topuk yapmam gerekiyor. Bu beni kovalayacak. Abi ölmek istemiyorum şurada üste yaklaşmışken ya. Ha? Bizimkiler desteğe geldi.
Executed.
Bu iyi oldu. Şunu alacağım.
Onslaught.
Tamam. Bunu alacağım. Tekrar geçiyorum.
Look at me. I'm in charge now.
Bu arada rakipler biraz bot gibi. Yani çok iyi oynayamıyorlar Allah'tan. Şansım yaver gidiyor. Henüz kilim yok ama ölmedim de, bu iyi bir şey.
Death to all who wronged me.
An enemy has been defeated.
İlk kilimi aldım. Dur oğlum.
You have defeated an enemy.
Bu hemen ölür ya. Yeni minyonlar gelsin çabuk. Geç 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 geç. Şurayı temizleyelim. Bu canlanmadan. Kulenin canı çok az.
Look at me. I'm in charge now.
Hadi oğlum şunu öldürün artık. Geç önüme. Gelecekler şimdi. Şurayı hemen devirelim.
Tower.
My path
İlk kulemizi devirmiş olduk.
Your team has destroyed a tower.
blood.
An ally has been defeated.
Hey. Bu ultiyi sanırım ee, çok kalabalık yere girdiğimiz zaman atmamız gerekiyor.
Look at me.
Onu tam çözemedim.
I'm in charge now.
Çünkü çok çember şeklinde atıyor onu. Ama çözeceğiz. Deneyeceğim bir ortam mutlaka çıkacaktır. Tamam. Gel.
Your team has destroyed a tower.
Bak işte aslında atmak istiyorum ama burada çok yeri ve zamanı olmuyor.
An enemy has been defeated.
Çok iyi. Takımın bana desteğe gelmesi çok iyi oldu.
Ultimate.
Şu minyonları önüme alayım.
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
Güzel.
Bloodbath.
Kill çaldırdık ama önemli değil.
Onslaught.
Şurayı da hemen devirelim.
Your team has destroyed a tower.
Hızlı bitirmek için onu attım. Şu minyonlara ihtiyacım var çünkü. Kaç kızım. Azıcık canım yok, geri kaçmak zorundayım. Canım yere indi. Şunu alayım.
Bloodbath.
Şöyle tekrar desteğe gideyim. Kalabalık gelirlerse o bahsettiğim ultiyi kullanacağım.
See.
Bir tanesini çektim ama diğer ikisinden biri de beni çekti.
You have defeated an enemy. You have been defeated.
Neyse ki bizimkiler desteğe geldi orada. İki kill'i ancak alabildim. Benim sanırım hasarı e, az önce de belirttiğim gibi kalabalık ortamda kullanmam gerekiyor.
An enemy has been defeated.
Çapraza alındığım zaman orada bayağı iş görüyor.
Look at me. I'm in charge now.
Your team has destroyed a tower.
Şöyle desteğe gidiyorum. Geliyorum size doğru. Hızlıca bitirelim şu oyunu. Acısız olsun. Oo, çok iyisiniz. Bizimkiler kara avcıyı da aktif etti. Şöyle şurayı temizleyelim. Onu şimdi atmasaydın iyiydi kızım.
I see all.
Oh, hayır hayır hayır. Şu çok iyi ya. Geç önüme kampa. Geç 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 geç.
Your team has destroyed a tower.
Abi kararcı orada nasıl bana saldırıyor? Üstü direkt çekmem lazım hadi. Yes, işte bu. Çok iyi. Ölmeme çok az kalmıştı. Son saniye çektik. Güzel bir video çıktı arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ee, bugünlük bu videoyla idare edin. Bundan sonraki süreçte tekrardan video atmaya devam edeceğim. Dediğim gibi ufak bir sorun olduğu için, internet sorunu. O yüzden birkaç gündür video atamıyorum. Hepinizi seviyorum. Ee, destek için takip etmeyi, bu videoya like atmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.